İş yeri sahibi yaşananlara isyan ederken çare bulunması için canımızı mı verelim dedi.
Yok yani biz sudan boğularak öleceğiz. Bak bu çıktı yaptılar. O gün geldiler şu kadarcık ufak ufak boru koydular güya buranın suyu karşıya gelecekmiş. Akbağlardan gelen orta şeritteki su bu tarafa giriyor ya. Yani böyle bir zihniyet yok. Böyle bir altyapı çalışması yok. elli sefer anlattık. Bu benim dördüncü, beşinci sele girişim. Hiçbirinde de, hiçbirinde de bir tanesi gelip de geçmiş olsun demedi ya. Yine araçlarımız içeride suyu, su altında kaldı. Ben her seferinde müşterilerime laf anlatmaktan yoruldum. Bütün zararı karşılamaktan yoruldum.
Yıllardır birçok belediye yönetimini değiştiren İskenderun bir kendi kaderini değiştiremedi. Hatay büyükşehir olduktan sonra hizmet konusunda ilçelerin ciddi sıkıntıları baş göstermeye başladı. İskenderun, Hatay'ın tüm tanıtım videolarında Akdeniz'in incisi ve Hatay'ın gözbebeği gibi cümlelerle süslenir durur.
Aa.
Aslında hizmet konusunda ciddi eksikliğini defalarca gündeme getirilmesine rağmen hizmet anlayışında bir değişiklik olmuyor.
Her yağmur yağdığında bu rezillik. Derinlik abu.